Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile'de genel ayarlar ve hassasiyet nasıl olmalı onu göstereceğim. Hazırsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle benim yaptığım ayarları yapın. Hızlı dürbün değiş kapalıysa açın. İkizde kapalıysa onu da açın. Şimdi gelişmiş kontrollere geçelim. Eğer siz isterseniz atla tırmanı birleştirde veya ayırda kullanabilirsiniz, bu sizin kararınız. Kesinlikle hızlı koşu hassasiyetini 100/100 çekin. Nişan yardımını kesinlikle kapatın. Duvar engellemesini de kesinlikle kapatın. Jiroskop destekleyen bir cihazınız varsa, isterseniz jiroskop açabilirsiniz. Nişan özelliklerini de açın. Önemli anları isterseniz açabilirsiniz. Hassasiyetleri de benimki gibi yapabilirsiniz. Bu kadardı arkadaşlar, eğer videom hoşunuza gittiyse abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.